Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür.
Evet arkadaşlar, yaylaya yolculuğumuz başladı. Gerçi yaylaya da gitmiyoruz. Çayırlar mevkiine gidiyoruz. Tarlaya gidiyoruz. Tarlada ot toplayacağız. Umarım rüzgarlı bir şekilde gelmiyordur sesim. <clears throat> O taştan nereye gidiyorsun? Ona. La düşecektik. Evet arkadaşlar. Düşme tehlikesi atlattık. <laughs> Az kalsın düşüyorduk. Benim için çok kötü bir deneyimdi. Acemi bir şoförle yolculuk yapıyorum.
Vay vay.
<laughs> Evet. Buraya iyi bakın arkadaşlar. Bu mevkiye çok çok iyi bakın. Evet, son durağa geldik. Evet Fatih kardeşim. Şu an ne yapmaya geldik, açıklar mısın?
Evet beyler, şu anda dün tarlayı biçtik. Bugün tüplerini biçeceğiz. Güzel bir işçilik bekliyorum herkesten.
Peki sen neden kovboy gibi oldun?
Ben zaten kovboyum beyler. Benim atalarım
Red Kit'e dayanıyor ya.
Betçe değil, Orta Asya'dan gelmiş. Yani kovboy sülalesinden gelmiş.
Benim bildiğim kardeşim Orta Asya'da Red Kit yok. Orta Asya'da Türk var. Red Kit'ler Amerika'da.
Ben Mete, Metehan Alparslan'ın torunuyum.
Ha tamam.
Gitme bu.
İşte onun için o şapkanın yerine börk takman lazım.
Bu bana yeter.
Evet.
Gelin daha bu kıyıları. Burada tırpanımız.
Evet, tırpanımızı alalım. Bizim emektarı da getirdik. Emektar.
Tırpan taşı.
Emektar burada.
Tırpan taşı.
Evet.
Arka cebimize koyuyoruz böyle.
Niçin koyuyorsunuz arka cebinize?
Bunu tırpanın ağzını bilemek için.
Bilemek için. Pratik olsun diye arka cebinize koydunuz. Evet.
Tırpanı süre, tırpan biçerken tırpanın arkasını sağlam bir yere yaslayacağız.
Evet.
Kaymasın diye.
Tamam.
Şu şekil elimizi tuttuk.
Bir saniye şuraya geçeyim Fatih Bey.
Şu şekil elimizi tuttuk. Tamam mı beyler?
Evet.
Kıyıda dur bak, çıtlak çıkabilir. Bundan sonra bunu arka cebimize attık. Ağzımıza ağzımıza şu şekil bir ot alıyor.
Ne için? Sebep nedir?
Daha karizmatik oluyor.
Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar daha beş dakika oldu çalışalı. Dinlenmeye başladı, ben anlamadım. Ne oldu kovboy?
Mola. Mola.
Kovboy ne molası kovboy? Daha beş dakika oldu.
Su molası.
O zaman şöyle yap. Adını söyleyiver. Sen beni çek. Arkadaşlar, izleyicilerimiz tırpan nasıl biçilir öğrensin. Al bakayım Emmoğlu. Kim geliyor lan?
Ben.
Sen şimdi beni çek. Buradan çekim al istiyorsan. Tırpan nasıl biçilir insanlar görsün. Tamam. Evet arkadaşlar. yüz seksen derecelik bir açıyla. Olmadı.
Beyler şu anda tırpan nasıl biçilmez taktiğini izliyorsunuz. Ot nasıl mundar edilir?
Evet arkadaşlar, tırpan nasıl biçilmez adlı videomuza hoş geldiniz. Tırpan böyle.
Ver bayım Ali, ver sen bana ver abi, sen ver. Ali.
Bak izleyicilerimize beni rezil etmeye çalışıyor, anladım ama.
Ali. Tamam ver la ver abi, otu mundar etme kaç.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın dın.
Bak tırpanı ne zaman istersen.
<laughs> Ya Moğolu bana hiç vermeyesin tırpanı la. Neydim?